Crypto Brn kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Araştırmalarım sonucunda biliyorsunuz piyasada son zamanlarda coinler düşen trendleri kırdı. Hatta iki ay üç ay önceden kıranlar vardı. Düşen trendleri kırdıktan sonra çoğu coin üç x, beş x hatta on ve yirmi x yapan coinlerimiz de var arkadaşlar. Ancak benim size faydalı olarak sunabileceğim video araştırmalarım sonucunda şu ana kadar Binance'da en az yükselmiş, hatta daha yükselişe başlamamış, daha düşen trendi kırmamış dört tane coin vereceğim. Bu dört coin'i incelemenizi, takip etmenizi öneriyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil ancak karar size ait. Ama ben bu dört coin'in şu anda Binance'da en potansiyelli dört coin olabileceğini düşünüyorum. Potansiyelliden kastım şu. Biraz önce bahsettiğim gibi düşen trendleri kırdı çoğu coin, yüzde doksan coin kırdı. Bu dördü son üç ay içerisinde en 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 az yükselmiş coinler. <clears throat> Pardon. Bu dört coin'le güzel paralar kazanabiliriz. En azından on x yükselmiş coin'den kazanmak yerine daha yükselişine başlamamış coin'lere yatırım yapmak her zaman için daha karlıdır biliyorsunuz. Öncelikle Bitcoin analizimizle başlayacağız. Daha sonrasında bu dört coin'i sizlere sunacağım arkadaşlar. Analizleriyle birlikte, hedefleriyle birlikte sizlere sunacağım. Neden bu coin'lerde şu an takip içinde olduğumu söyleyeceğim. Yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen size aittir. Ama videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada bir önceki daha dün gece paylaştığım G R T'de bugün herkesin güzel bir kazanç sağladığını düşünüyorum arkadaşlar. Daha hareket başlamadan tam destek noktasından herkese o coin'i vermiştim. Onun için de ayrıca mutluyum. Videoya beğeni ve yorum yapan herkese çok çok teşekkür ederim. Destekleriniz için sağ olun. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle Bitcoin analizimize bakalım. Bitcoin'e bugün ne durumdayız? Bakın arkadaşlar, bir haftadır konuştuğumuz destek ve direnç seviyelerinin ne kadar iyi çalıştığını şu anda çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bitcoin hala dört gün önce çizdiğimiz destek ve direnç arasında gelip gidiyor. Ne elli bir bin üç yüzü altına kırabildi ne de elli iki bin üç yüz kırk üçü üstüne kırabildi arkadaşlar. Ama Bitcoin'in burada durması altcoin'ler için gerçekten de çok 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 olumlu. Bugün piyasaya baktığınızda yüzde doksan coin şu anda yeşil ve herkesin para kazandığını düşünüyorum. O yüzden Bitcoin'de elli bir bin üç yüz kırılmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Kırılsa bile bizim için en önemli destek kırk dokuz bin iki yüz seviyesi arkadaşlar. kırk dokuz bin iki yüz seviyesi çok çok önemli bir destek olarak çalışacaktır. Çok fazla lafı uzatmadan hemen bu dört coin'imden birincisine başlayalım arkadaşlar. Birinci coin'imiz vıc. Hemen şöyle yazıyorum. V I C. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gösteriyoruz hemen coin'imizi. Günlük olarak baktığımızda şöyle bir görselimizi kapatalım. Bakın arkadaşlar, Bir saniye. Evet, şu anda seviyesi sıfır nokta yedi yüz seksen bir. Bu coin bir kırk beş dolardan düşmüş. İlk çıktığı günden itibaren sürekli düşmüş bir coin arkadaşlar. Bu düşüşler devam ediyor. Herhangi bir şekilde yükseliş yaşamamış. Bence potansiyeli olan bir coin. Şimdi hemen analizine geçelim. Evet arkadaşlar, bakın düşen trendimiz var. Düşen trendi en son on altı Şubat tarihine bakın çok yeni bir şekilde kırmış. Ve biliyorsunuz düşen veya yükselen trendlerde trend kırılımından sonra retest bekleriz. Bakın kırılımdan sonra retestini yapmış. Şu anda yükseliş için hazır bir coin. En önemli şu anda direnç seviyesi bana göre öncelikle sıfır nokta yedi yüz doksan üç ve arkasından sıfır nokta sekiz yüz kırk dört. Bu seviyeleri not alırsanız çok iyi olur arkadaşlar. Coin'imizde yükselmesini beklediğimiz yerler hemen bakıyoruz. bir nokta doksan sekiz dolar ilk etapta bir nokta doksan sekiz dolar, arkasından iki nokta seksen dolara kadar çıkması mümkün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha herhangi bir yükseliş yaşamamış. on x yapılan piyasada daha yüzde on yedi yükselmiş. Bu birinci bomba coin'imiz. Bunu takip listenize almanızı mutlaka ama mutlaka öneririm. İkinci coin'imize bakalım. Ark arkadaşlar, A R K. Şimdi hemen şu şekilde kapatalım. Bakın bu coin'de de sürekli bir düşüşümüz var. Daha dipten ne kadarlık bir hareket yapmış onu görelim. Daha yüzde otuzluk bir yükseliş yapmış. yüzde doksan coin minimum iki x üç x yaparken bu coin daha yüzde otuzluk bir yükseliş yapmış. Burada beklediğimiz hedef neresi? Burada benim beklediğim hedef arkadaşlar şu anda sıfır nokta seksen dört dolar seviyesinde. Beklediğim hedef dört nokta yirmi iki dolar. Hemen bakıyoruz. Şu andan itibaren dört x'lik bir potansiyeli var. Ancak önceliğimiz, bakın önceliğimiz düşen trendin kırılması. Güçlü bir düşen trendi var. Burada şu hareketi bekleyebiliriz. Arka hemen düşen trendi kırınca almayacağız. Şuralarda kırdığını düşünürsek bakın sıfır nokta doksan altıdan şöyle bir geri çekilme, arkasından yükseliş bandına geçebilir. Ancak bu coin'i almak isteyen arkadaşların da sıfır nokta doksan yedi otuz üç seviyesini destek yaptı, yapması lazım. yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş artık, e, risk sizin belirleyebileceğiniz bir şey. Stoplu bir şekilde takip etmesi gerekiyor. Hemen üçüncü coin'imize geçelim. Üçüncü coin'imiz mob. Mob'a bakıyoruz arkadaşlar. Mob'da da çok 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 güzel bir görüntü var. Bakın. Şöyle yapalım. Daha net görebilirsiniz. Çıktığı günden itibaren full yükseliş yaşamış bir coin. Daha son yükselişlerden nasibini almamış. Son üç ayda en az yükselen coinlerden birisi de bu. Mob'da iki tane trendimiz var. Birinci trendimiz kırıldıktan sonra bir saniye.
Birinci trendimiz kırıldıktan sonra ikinci trendimiz var arkadaşlar. Ancak şu anda hepsi kesişim yerinde. Mob'da ilk etapta bekleyeceğimiz yer, hemen bakıyoruz. Şöyle yüzde iki yüz, yani iki x'lik hatta üç x oluyor. üç x'lik bir yükseliş bekliyoruz. İlk hedefimiz, hemen onu da söyleyelim. sıfır, pardon bir nokta sıfır sekiz dolar seviyesi arkadaşlar. Mob alan kişiler stoplu bir şekilde takip etsin. bir nokta sıfır sekize kadar yükselişi takip etsin arkadaşlar. Bunlar tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Tekrardan belirtelim. Şu anda dibe ne kadar bir oranımız var? yüzde yirmi. Küçük miktarlarla direnç kırıldıktan sonra denenebilir. Direnç olarak da neresini bakabiliriz? Evet, burası benim için önemli bir dirençtir. sıfır otuz yedi doksan altı hatta sıfır otuz sekiz üzerine günlük bir kapanışla mob stoplu bir şekilde denenebilir. Hemen dördüncü coin'imize geçelim. Bonk arkadaşlar. Bonk coin'de de sürekli bir düşüş hali var. En son sıfırları saymayalım. Ekrandan görüyorsunuz. on dört elli bir seviyesi direnç olarak çalışmış. En önemli desteği dokuz yüz doksan yedi seviyesi. Burada da on dört elli bir üzerinde günlük bir kapanışla denenebilir. Hemen baktığımız takdirde yüzde üç yüz on dörtlük bir yükseliş. Yani elli dokuz yetmiş dörde kadar bir yükseliş gelebilir. on dört elli bir üzerinde günlük bir kapanışla stoplu olarak deneyebileceğimiz coinlerden birisi. Örnek veriyorum. on dört elli bir üzerinde günlük bir kapanış yaptı. Hemen kısa vadede ilk denemesinde paranızı ikiye katlayabilecek seviyesi de yirmi sekiz kırk seviyeleri arkadaşlar. Bu dört coin de üç ay içerisinde en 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 az yükselmiş coinler. Dördünü de analiz yaptık. Karar size ait. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Ama bu dört coin'den bir tanesi bile patlarsa çok güzel kazançlar elde edilebilir. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğeni yapıp yorum yazarsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstediğiniz bir konu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Onu da hemen paylaşırız.